Evet, bunlar da bizim evimizin yanında komşularımız. Bu vesileyle bunlara yiyecek veriyoruz, su veriyoruz. Belki Allah'ımız da bizi bundan sebep affeder, cennetine kor. Çünkü kimin nereden affolacağı hiç belli olmaz. Hiç. İyilikleri çoğaltmamız lazım. Çünkü hadis-i şerif vardır. Ee, bir kediyi bir kadın hapsetti, ölümüne sebep oldu. O kadın cehennemlik oldu. Yine bir kadın, hem de kötü yolda bulunan bir kadın, bir köpeğe su vardı. O da ne oldu? Cennetlik oldu. Dolayısıyla efendim mahlukata merhamet nazarıyla bakıp elimizden geldiği kadar herkese iyilik yapma yolunda gayret etmek lazım. Allah'ım kabul eylesin. Teşvik olsun diye de böyle bir paylaşım yaptım kardeşlerim.